Başlangıçta elinde hiç bilyesi bulunmayan Ozan'a Serkan elindeki bilyelerin yüzde yetmiş beşini, Serkan'ın bilye sayısına yüz A dersek yetmiş beş A tane Serkan'dan alacak. Hakan ise bilyelerin yüzde kırkını, Hakan'ınkine yüz B dersek o da kırk B tane alacak. Ozan elinde toplam altmış beş tane oluyor. Şöyle yazalım. Devam edelim işlemimize. Son durumda Serkan elinde kalan bilye sayısı yirmi beş A'dır. Ee, Hakan elinde kalan bilye sayısının yarısına eşit. Hakan elinde kalan altmış B'dir. E, yarısı da otuz B olarak yazılır. beşe bölersek beş A eşittir altı B olur. Şuna altı kat, şuna da beş kat deriz. O zaman yetmiş beş çarpı altı dört yüz elli K yapar. Şunlar çarpımda iki yüz K. Toplam altı yüz elli K yapar ki altmış beş ise K buradan bir bölü on yapar. Ee, o zaman A sayısı altı çarpı bir bölü ondan e, altı, sıfır nokta altı, B sayısı da sıfır nokta beş yapar. Şöyle yüz çarpı A yüz çarpı sıfır nokta altıdan altmış, yüz çarpı B'de yüz çarpı sıfır nokta beşten elli, toplam yüz on yapar. Doğru seçenek B'dir.